Adamların karılarını baştan çıkartan çok adam gördüm. Başka adamların karılarını baştan çıkartan çok adam gördüm. Ama benim gibisini görmedim. Bunu övünmek için söylemiyorum. Sadece bir istatistik bilgisi olarak veriyorum. Sayılar konuşuyor beyler. Sayılar konuşuyor. İçinizde bu çok zevkli ama zaman zaman tehlikeli oyun oynamak isteyenler varsa kalem kağıt çıkartıp not alsınlar lütfen. Kendilerini korumak isteyen evli kadınlar da aynılarını yapabilir. Ama içlerinde herhangi biri göze kestirmiş bir avsa boşuna gayret. Uyguladığım yöntem asla şaşmaz. Yüzde yüz başarıya ulaşır. Bunun için üç koşul gereklidir. Sabır, sabır ve gene sabır. Beklemek için, beklemek için gerekli gücü olmayanlara bisiklete binmelerini salık verin. Ya da yüzme sporuyla ilgilenmeli. Kadın avcılığı size göre bu uğraş değil. Tekrar ediyorum. Bir adamın karısına göz koydunuz mu ondan uzak duracaksınız. Olabildiğince uzak. Onunla ilgilenmeyeceksiniz. Gerekirse varlığınızdan haberi dahi olmayacak. Ha kadını elde edeceğiz sonunda. Ama kocası yok. Şimdi gösterme yanında ders yöntemi uygulayacağım. Bu hafta bir kadına deliler gibi vuruldum. Sırılsıklam aşığım. Benliğimin her zerresiyle onu kucaklamak, bağrıma basmak için çıldırıyorum. Ama gerçek dostu nasıl çalışır şimdi gözlerinizle göreceksiniz. Soğuk davranacak. Soğuk, ilgisiz, buz gibi. Ha işte, gözümün bebeği ve muhterem zevci de yaklaşıyorlar.
Aa, Piotr?
Azizim Nikoliç, sizi gördüğüme ne kadar sevindim, ne kadar iyi görünüyorsunuz. Dikkat ettiniz mi? Kadına gözümün ucuyla dahi bakmıyorum.
Teşekkür ederim. Ya siz? Her zamanki gibi kediren bir çekirdek. Sizi çapkın sizi. Affedersiniz. Karım İrana ile tanıştınız mı? Tanıştınız tabii. Veşnovların ziyafetinde yan yana oturmuştunuz. İrana, bu haylaz sana yemekte neler söyledi bilmiyorum ama daldan dala uçanın biridir. Müzmin bekardır. Ayrıca çok da iyi kılıç kullanır. Sizin için söyleyebileceklerim bu kadar.
Abartıyorsunuz sevgili dostum. Madam, yeni görüştüğümüze sevindim.
Bahçede gezinmeye çıktım. Bir işiniz yoksa bizimle yürümez misiniz?
Çok naziksiniz Nikoliç. Ama buraya mıhlandım kaldım. Yeni bir gönül macerası elimi ayağımı bağladı. Bacaklarım birer kaya kesildi. O gözümün önünden ayrılıncaya kadar buradan kımıldayamayacağım. Fazla mı ileri gidiyorum? Acele etmeyin. Dedim ya, her şeyin başı sabır.
Müthiş adamsınız dostum. Sizin işlerinize akıl sır erdiremiyorum doğrusu. Güzel bir kadın olsa gerek.
Güzel de söz mü? Harika, nefis, başlandırıcı.
İçinden çıkılması güç bir durum var mı?
Her zaman gibi Çapanoğlu var. Kadının kocası. Korkarım benim durum biraz umutsuz görünüyor.
Saçmalamayın. Bahse girerim ki siz bu kadınla baştan çıkarırsınız. Sizin üstünüze para koymaya hazırım. Kazanacağımdan emin olmadan hiçbir zaman bahse girmem ben. Hadi rastgele delikanlı. Şansınız açık olsun.
Aferin bana. İyi kavradım bu işi değil mi? Ee, gerçek bir ustanın çalışması başka oluyor canım. Dikkat ettiniz mi? Göz göze gelmedik bile. Karşılıklı birer kelime ya söyledik ya söylemedik. Ama şimdiden aklımda ne çok şey geliyor. A. Pek beğenilen bir bekar olduğumu. B. Aşık olduğumu ki bu romantik kadınların her zaman içini gıcıklar. C. İyi bir sportmen olduğumu. Lapacı kocasının tam karşıtı. D. Ki en önemlisi budur. Kadın konusunda tehlikeli bir erkek olduğumu. Şu anda benden tiksiniyor. Çünkü A. Övünmeyi seven zamparanın biriyim. B. Hiç utanmadan niyetlerimi açık açık söylüyorum. C. İlgilendiğim kadının kendisi olmadığını zannediyorum. Böbürlenmek gibi olmasın ama şeytana külahın ters giydiririm ben. Ha bu arada bütün bunları kaydediyor musunuz? Bundan sonra işler biraz çatallaşıyor. Sıra geldi hipnotizmaya. Kadını gözlerinizle büyülemeyeceksiniz. Unutmayın, dil büyüden keskindir. Bir yılan gibi dilinizle zehirleyeceksiniz onu. Ki işin garibi en iyi iletken de kocadır. Kendi kocası. Şimdi siz de tanık olun. Bir gün onunla kulüpte nasıl da rastgele karşılaşıyor.
Aa, Piotr? Neşesiz görünüyorsunuz. İşler yolunda değil galiba.
Nasıl da anladınız? Belli oluyor demek. Ben mahvolmuş bir adamım Niki. Sizi zarif karınızda gördüğümden beri onunla karşılaşamadım. Gözüme uyku girmiyor. Yemeden içmeden kesildim. Gömlek yakalarımı ikişer parmak içeri aldırdım. Ah Niki, ah sevgili dostum. Neden asla benim diyemeyeceğim kadınların peşinden koşarak şu güzelim gençliğimi heba ediyorum. Size ne kadar imreniyorum bilseniz.
Bana mı? Benim neyimi bilmiyorsunuz?
Evliliğinize koy. Eşsiz bir karınız var. Bunu söylemeden edemeyeceğim.
Sahi mi? Bu kadar beğenecek ne buluyorsunuz karımda?
Zarifliğini, ağırbaşlı güzelliğini, her şeyini beğeniyorum. Ama en çok size olan bakışına imreniyorum Nikita. Keşke biri bana da öyle baksa. Öyle sevgi dolu, öyle hayranlık dolu bakışlarla. Karınız eşi bulunmaz bir kadın. Benim gibi yalnız bir bekarın sözünü sakın yabana atmayın.
Hayır asla.
Ona kavuştuğunuz için talihinize şükredin.
Belki sizin de talihiniz yaver gider.
Ben de bunu umuyorum zaten. Ah başıma gelenler. Doktor randevuma geç kalacağım.
Hastalığınız ne?
Kara sevda.
<laughs>
O eşsiz karınıza selamlarımı söyleyin.
Söylerim.
Ama fikrimi sorarsanız bu konuştuklarımızı ona iletmeyin.
Hayır, iletmem.
Onun kadar içli, onun kadar nazik bir kadın sıkılabilir bu sözlerden.
Evet, sıkılır.
Benim dengim olan kadın nerede? Ah nerede? Nerede olduğunu çok iyi biliyorum. Asıl sorun şu, ne zaman beni bulacak? Daha yapılacak şeyler var ama iş benden çıktı artık.
Kollarını sıvamak sırası yardakçım ve iş ortağım olan kişiye geldi. Bugün karşıma kim çıksa beğenirim.
Bugün karşıma kim çıksa beğenirsin. Piotr Semyonich.
Kim?
Piotr Semyonich canım. Geçen hafta parkta karşılaşmıştık. Hani şu yakışıklı adam. Hatırladın mı?
Hatırladım hatırladım. Hani şu lanet herif.
Senin için neler söylediğini bilsem belki fikrini değiştirirdin.
O kendi beğenmiş züppenin benim için söyledikleri beni hiç mi hiç ilgilendirmez.
Seni öve öve göklere çıkardı. Zarifliğin, ağırbaşlı güzelliğin onu çok etkilemiş. Sen bir erkeği olağanüstü bir sevgiyle sevebilirmişsin. Bunu bakışlarından okumuş. Senin hakkında konuştu, konuştu, konuştu. Susmak bilmedi. Hadi iyi geceler canım.
İyi geceler. Başka ne dedi?
He?
Başka ne dedi benim için?
Piotr mu?
Adı her ne adsa Piotr Semyonich. Benim için ne dedi?
Aşağı yukarı sana söylediklerim.
Susmak bilmedi demiştin.
Öyle.
Sen susuverdin ama o konuştu. O konuştuysa sen de susma. Ya konuşmaya devam ederim ya da yatıp uyuyorum.
Şey, bana ne kadar imrendiğini söyledi. Senin bana baktığın gibi kendine de bakan biri çıksın istermiş.
Benim sana baktığımı da nereden biliyormuş?
<laughs> O gün bahçede sen bana bakarken o da sana bakmış olacak. Gözlerime bakınca tatlı tatlı ürpermişti.
Ben gözlerine bakınca mı?
Elbette güzelim.
İyi ama sen ona bakıyordun. Benim sana baktığımı göremezdin ki. Aslında ben çiçeklere bakıyorum. Adamın beni görmezden gelmesi sinirime dokundu. Seni ürpertecek başka bir şey olacaktı benim.
Aklım karıştı. Elinde sonunda adam seni pek çekici bulmuş. Hoşuna gideceğini sanmıştım.
Hiç de hoşuma gitmedi. Bana böyle şeyler anlatmasan iyi edersin. Onu görecek misin bu yakınlarda?
Yarın öğle yemeğinde.
Yarın öğle yemeğinde benden bahsedilmesini istemem. Bunu böyle bilsin. Akşam ne söyledi bana anlatırsın. İyi geceler.
İyi geceler Meli.
İyi geceler sevgilim. Kendi gücüme ben de parmak ısırıyorum. Onun ilgisini çekmekle kalmadım. Aynı zamanda adımı anınca yüreğin hızlı hızlı çarpmasına da yol açtım. Oysa iki dakika önce adımı anmak da istemiyordum. Bütün bunlar benim de çam kokulu banyoma gömülü keyif çatarken gerçekleşti. Ertesi günkü buluşma gayet verimli oldu. Dün kiminle karşılaştım biliyor musun? İki gözüm ressam Nekrasov'la. Zengin prens ona bir resim ısmarlamış. Tipik bir Rus güzelinin portresini falan işte. Benden onun için bir model aramamı istedi. Ben de ona tam aradığım bir model tanıyorum ama onunla konuşmaya cesaretim yok dedim. Karınıza teklif etsenize.
Karıma neyi teklif etsen?
<laughs> Ressama modellik etmesini tabii ki. Onun o ince, o güzel yüzü bütün dünya için ölümsüzleştirilmeli. Bu fırsat kaçarsa pek yazık olur.
Bütün dünya için ha? Hmm, anlıyorum.
Karınızı açsanız ya bu konuda.
Açacağım. Seninle konuşacağımı söyledim ben de. Ne dersin?
Saçma derim. Tipik bir Rus güzeli ha. Tıpatıp böyle mi dedi?
Tıpatıp böyle dedi. O ince yüzü bütün dünya için ölümsüzleştirilmeli. Bu fırsat kaçırılırsa pek yazık olur dedi.
Adamın ağzı laf yapıyor. Tamı tamına böyle dedi demek. Unuttuğun bir şey yok mu?
O güzel yüzü demişti. Bunu söylemeyi unuttum. O güzel yüzü diye birkaç kere tekrarladı sanırım.
<laughs> Amma da çok konuşuyor. Kaç kere söyledi? Bir mi iki mi kaç kere?
Bilmem ki, şimdi toparlayamıyorum.
Önemli değil. Ama birlikte bunları bir tarafa kaydetsen iyi edersin.
Ona yaklaştığımı gördünüz mü? Onunla konuştuğumu işittiniz mi? Aramızda mektuplaşma oldu mu? Hayır sevgili öğrencilerim. Ama söylediğim her kelimeyi işitebilmek için kocasının ağzının içine bakıyorum. Müthiş değil mi? Bu yöntemi birkaç hafta daha uygularız. Kadının direnci gittikçe azalır, azalır, azalır.
Bana sorarsan adamın aklı fikri bir kadında. Bu her halinden belli oluyor.
Hangi kadından? Herhangi kadından söz etti mi?
Yok canım. Bunu yapmayacak kadar düşünceli, ağzı sıkı bir adamdır. Ne pahasına olursa olsun bir kadın adını dile düşürmek istemez. Onun yerine sürekli senden söz ediyor zavallı. Artık ona acımaya başladım.
Bize ne canım? Yarın akşam bize yemeğe gelecek mi?
İşi varmış.
Yarından sonra?
Boş değilmiş.
Gelecek hafta gelecek ay ne zaman? Bu adam hiç yemek yemez mi kuzum?
İşi başından aşkınmış. Önemli bir plan uyguladığını, sabırla sebatla muradına ereceğini söyledi. Ha bir de ne diyor biliyor musun? Sen sahneye çıkmalıymışsın.
Sahneye mi? Ben mi sahneye çıkmalıyım? Daha neler? Bu da nereden esti?
Dur bakayım ne dediydi? Sözlerini yanlış aktarmak istemiyorum.
Aceleye getirme canım. Kelimesi kelimesini hatırlamaya çalış.
<laughs> Şöyle dedi. Bu alımlılık, bu zeka, bu duyarlılıkla sadece ev kadını olarak kalması büyük günah.
Öyle dedi ha.
Sıradan istekler böyle kadınların harcı değildir.
Niki daha fazla işitmek istemiyorum.
Böyle varlıklar zamanla ve mekanla sınırlandırılmamalıdır.
Niki yalvarırım sus.
Bir de şöyle dedi. İşin başından aşkın olmasaydı karın elinden alırdım.
Bunu da mı söyledi?
<laughs> Evet şurada yazıyor.
Peki sen ne dedin Niki? O an kendine söylemek benim için çok önemli.
<laughs> Durduğum kabahat dedim. Karım yüzünden seninle düello etmeye hiç niyetim yok.
Niki yalvarırım bu adamla konuşurken benim adımı anma. Ben ağzının kaşığı değilim.
Ben anlıyorum ki bir tanem. Seni dilinden düşürmeyen o. Bana bir güzel çıkıştı geçen. Seni anlamıyormuşum. Karının çok güçlü bir kişiliği var dedi. Kendine bir yol arıyor. Bir çıkış, bir kurtuluş yolu. Turbanyev olsaydım onu bir romanımın kahramanı yapardım. Tutku meleği derdim adına. Adamın aklından zoru var bana kalırsa. Deli mi ne?
Adam aşk mektuplarını yerine ulaştırıp öpücüklerle mühürlüyor. Bir de deli diyor bana. Gelin insaf edin, hangimiz daha deliyiz? Şimdi nereye vardık? Zavallı kadın kollarıma atılmak için yanıp tutuşuyor. Kendisini anlayan tek erkek olduğundan emin. O ikide bir esneyen, içi geçmiş kocası benim sözlerimi taşıyor. Ama yüreğini titreten benim sesim ve benim seslenişimdir. Aşk asu damarlarına yayılıyor yavaş yavaş. Aman beklemeyin benden. Gönül avcılığına merhametin yeri yok. Son hamlenin nasıl ustaca yapıldığına dikkatinizi çekerim. Ha bu arada yufkayı bekler, lütfen başını çevir.
Yeter Niki yeter. Daha fazla işitmek istemiyorum. Bu adam bahsi kapansın artık, canıma yetti.
Tamam, o da aynı şeyi söyledi zaten. Benim sözlerimle kadıncağızın başını ağrıttığın yeter dedi. Senin kadar iyi yürekli bir kadın, bir başkasının derdine kendine dert edinirmiş.
Bir derdi mi var?
Sorma, bildiğin gibi değil.
Vah vah, ama neden? Derdi neymiş?
Yalnızlık, akrabası, eşi, hısmı, konu komşusu kimsesi yokmuş. Şöyle halinden anlayacak canla gönlüne hasretmiş.
İyi ama nasıl olur? Derdi anlayacak ben. Bi- biz <laughs> yok muyuz? Onu ne kadar çok beğendiğimi... Beğendiğimizi fark etmedi mi? Onunla her gün haberleşmiyor muyuz senle ben?
Dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Gene eve yemeğe getirmek için ısrar etti. Ama adam içine çıkacak durumda olmadığını söyledi. Evde oturunca da gönlü kararıyormuş. Her gece parkta alıyormuş soluğu. Seninle beraber onu gördüğümüz yerde.
Kaç sularında?
Saat sekiz ile dokuz arası. Ha, unutmadan da söyleyeyim. Yarın akşam Moskova çiftlere davetliyiz. Saat sekiz senin için uygun mu?
Hayır. Yarın Sofya teyzeleri yoklamaya gideceğim. Hastaymış zavallı. Ben sekiz ya da biraz geç orada olurum.
Lütfen. Lütfen. Zafer'e tek başıma ulaşamazdım. Benimle işbirliği yapan aziz dostumla, kocasıyla paylaşıyorum bu onuru. Adam karısının gönlünü bana kayırabilmek için çok çalıştı doğrusu. Kadını bana kavuşturacak kadar hızlı araba yok şu anda. Kollarıma atılmak için koşa koşa geliyor. Bakın görün. Hikayemizin sonuna gelince sizlerden programlarınıza bakmanızı veya başka bir şey öğrenmenizi rica edeceğim. İkimiz baş başa kalmalıyız. Biraz mahrem ve ee, serdeyitlik var ne dersin? Sevgilim, Meleğim, bir tane. Sana söylemek için bunca zamandır bekledim.
Lütfen. Konuşmak yok. Ağzınızdan bir kelime bile işitmek istemiyorum. Hiç değilse ben kalbimi açıncaya kadar. Haftalardır işkence çekiyorum. Benim gönlümü çelmek için kurnazca, şeytanca kocamı alet ettiniz. Yedi yıldan beri derin uykularda olan duygularımı, isteklerimi uyandırdınız. Tatmadığım zevklerle içimi gıcıkladınız. Ayağım kaydı. Kollarınıza düşüyorum. İşte karşınızdayım Piotr Semyonç. Yalnız şunu da söyleyeyim. Kocamı pek severim. Öyle büyük tutkuları olan bir adam değildir. Gönül işleriyle ilgilenmez bile. Onun evliliğimiz ne cennetin doruklarına ulaşır ne de cehennemin derinliklerine iner. Düzgün bir evliliğimiz var. Rahat, sakin, gamsız. Kocamın bana bağlı olduğunu bilirim. Bunu bilmek beni mutlu etmeye yetti şimdiye kadar. Ama size gelirken gayet iyi biliyorum ki beni kollarınıza aldığınız an Niki ile beraberliğimden hayır kalmayacaktır. Kocam da evliliğim de bitecektir benim için bütün bütün. Bu seçimi yapamayacak kadar güçsüz ve bencilim. Sizin güçlü kişiliğinize güveniyorum. Karar vermek size düşüyor sevgili Piotr. Kararınız ne oldu olursa olsun acı çekerek ama minnetle boyun eğeceğim. Yalvarırım benimle gönül eğlendirmeyin. Bunu bilsem bile karşı koyamam günü. İşte karşınızdayım. Sizinim. Dilediğinizi yapın. Beni istiyorsanız açın kollarınızı size geleyim. Beni sevmiyorsanız sırtınızı dönün, sessizce uzaklaşayım. Bir daha hiç görmeyelim birbirimizi. Biricik sevgilim benim. Kararınızı bekliyorum.
Tanrı sizi takdis etsin Piotr Semyonich. Beni nasıl bir huzura kavuşturduysanız siz de huzura kavuşursunuz.
İşi gücü başka erkeklerin karılarını baştan çıkarmak olan Piotr Semyonich o günden sonra yalnız bekar kızlar veya dul kadınlarla ilgilenmeye başladı. Beklediği kadın çıka gelmedi. Bu yıllanmış bekarla da dünya evine girmiş oldu. Mutluluğuna diyecek yok ama ara sıra biraz keyfi kaçıyor. Genç yakışıklı bir subay, genç ve güzel karısını ne kadar çekici bulduğunu söyleyecek olursa.
Ой, полным-полна моя коробочка есть, несите парочка. Пожалей, душа, за злобушка молодецкого плеча. Пожалей, душа.
Bir sonraki oyuncu adayı. Bir sonraki oyuncu adayı. Sen misin bir sonraki oyuncu? Allah. Bir sonraki oyuncu adayı.
Unuttum efendim, pardon.
Sen misin?
Benim efendim.
Peki. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Adın ne?
Efendim?
Adınız?
Ee, e, Nina.
Nina. Başka bir şey yok mu?
Yo.
Soy ismin yok mu canım?
Yok efendim.
Soy ismin yok mu?
<laughs> Var efendim.
Ha.
Ee, Nina Mikhailovna Zanetnaya.
Peki Ninacığım. Kaç yaşındasın?
Ee, siz kaç yaşında birini arıyorsunuz?
Sen doğru düzgün cevap verir misin şuna? Kaç yaşındasın?
Ee, tabii efendim, kızmayın. Yalnız şunu bilmenizi istiyorum. İstediğiniz her yaşa girebilirim. E, on altı, otuz. Okulda yetmiş sekiz yaşında romatizmalı bir kadın oynamıştım ve herkes çok beğenmişti.
Öyle mi? İyi de bizim yetmiş yaşında, yetmiş sekiz yaşında romatizmalı bir kadına ihtiyacımız yok. Bizim yirmi iki yaşında bir kadına ihtiyacımız var. Şimdi söyler misin kaç yaşında olduğunu?
yirmi iki efendim.
Hiç göstermiyorsun.
Ay. Fena canı izleyin efendim. Ee, beni çok yaşlı gösteriyor. Ee, geçen yıl doktora gitmiştim. Doktor beni otuz dokuz yaşında zannetmişti, yani o derece. Ama her istediğinizde yirmi ikilik gösterebilirim.
Senin ateşin mi var?
Evet efendim, otuz dokuz derece.
Tamam. Evet, otuz dokuz derece ateşte kimseyi alamayız buraya. Şimdi git başka zaman gelirsin. Hadi.
Aa, olmaz efendim, çok rica ederim. Ben buraya gelebilmek için tam altı ay bekledim. O altı aylık bekleme listesine girmek için de dört ay beklemiştim zaten. E şimdi siz beni eve yollarsınız. Bir altı ay daha beklemem gerekecek. yirmi üç olacağım ya. O yüzden izin verin oynayayım. Hem kendimi muhteşem hissediyorum. Sanırım ateşim otuza düşmüş.
Tamam. Bu işi istediğin, yürekten istediğin belli oluyor.
Candan yürekten aldığım her Olup da iliğimde, kemiğimde, böbreğim.
Tamam tamam tamam. Tıbbi durumun hakkında yeterince bilgi sahibi olduk. Ee, şimdi söyler misin bakalım hiç deneyimin var mı?
Ne gibi?
Heh, oyunculuk gibi mesela.
Sahne üzerinde mi?
Ha, güzel bir yer değil mi sahne üzeri oyunculuk için?
Pek bilmiyorum. E, <laughs> tabii efendim, biliyorum sahne üzeri tabii çok e, mantıklı bir yer.
Ee, herhangi bir deneyimin var mı?
E, deneyimim var. E, Madame Zohlyanska'dan üç yıl ders aldım.
Aa öyle mi?
Hı hı.
Burada Moskova'da değil mi?
Yok, Madame Zohlyanska benim okulumdaki Madame Zohlyanska. Odessa.
Odessa'da.
Odessa.
Hmm. Peki Madame Zolieska? Burada.
Çok ünlü biridir. Benim okulumdadır. Çok ünlüdür.
Moskova'da değil ama değil mi?
Yok, hayır.
Peki. Odessa güzel bir yer.
Evet.
Ee, ama biz Moskova'da yirmi iki yaşında profesyonel bir kadına ihtiyacımız var. Şimdi buyurun.
<laughs>
Bir sonraki oyuncu adayı. Gider misin?
Altı ay bekledim ya.
Bir sonraki oyuncu adayı.
Altı ay oldu. Hadi. Ben buraya gelebilmek için tam altı ay bekledim. O altı aylık bekleme listesinde dört ay. Beni şimdi eve mi yollayacaksınız?
Ama çok zorluyorsun sen de.
Bana iş vermeyin. Bana iş vermeyin. Bunu istemiyorum. Sadece sizin gibi yüce birisine bir oyun oynamak istiyorum. E, hem cüretime bağışlayın ama bana kalırsa siz kocaman Rusya'nın en iyi yazarlarından birisiniz.
Öyle mi dersin?
Evet.
Ha. Peki belki birkaç dakika ayırabilirim.
Gerçekten mi? Çok sağ olun efendim. Çok büyük hayranınızım. Yazdığınız hemen hemen her şeyi okudum. Makaleleri, yazıları, C D'leri, her şeyi okudum. Ee, hatta bir tanesine çok gülmüştüm. <laughs> Aman yarabbim. Her aklıma geldiğinde kendimi tutamam böyle. <laughs> Ay, e, şeydi.
Hangisiymiş o ki?
E, hani böyle amirin tepesine hapşırıyordu ya. <laughs>
Hatırlayamadım, hangisiydi o?
Ee, Çerdyakov aksırık amirin tepesine böyle hapşırıya hapşıran adam. <laughs>
Ha. Ama bence çok hüzünlüydü ama sen gülünç bulmuşsun.
Hüzünlüydü tabii. Günlerce ağladım. Hüngür hüngür ağladım. Yani gülünç bir biçimde acıklıydı.
Hmm. Neme lazım, dürüst bir kadınsın. Ee, bize peki ne oynayacaksın?
Ee, üç kız kardeş efendim.
Ne, üçünü birden mi?
Ha şurada böyle.
Hayır hayır hayır, üçünü birden olmaz. Üçünü birden olmaz. Biraz kısa.
O zaman son bölümünü oynayayım efendim.
Evet, son bölüm olur, hadi bakalım.
Tamam efendim. Ay.
Ee, hazırsan başla lütfen.
Tam altı aydan beri hazırım efendim. Bu altı aylık beklemesi de...
Tamam tamam, altı aydır evet bekledin, altı aydan sonra geldin. Evet tamam, orası tamam.
Tamam, kızmayın efendim.
Onu alalım tamam.
Mavi.
Evet.
Böyle iyi mi efendim?
Gayet iyi.
Emin misiniz?
Çok iyi, evet eminim.
Tamam. Ay. Ay affedersiniz efendim. Lütfen Tararabum, tararam, kaldırım otursam der misiniz?
Ne münasebet canım, o neymiş öyle?
E, efendim ben ne bileyim, kendiniz yazmışsınız. Oyunun sonunda çabuk söylüyor. Yani siz o tek cümleye söyleseniz inanın bana çok yardımı dokunacak. Tam altı ay bek...
Tamam tamam altı ay, evet evet evet. Hazırsan söyleyeceğim.
Hazırım efendim.
Peki. Tarara bum tararam, kaldırıma otursan.